Az önce de bahsettiğim gibi konumuz artık geldi. Ali Deniz Kardelen. Abi hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk.
İyi ki geldin. Çok da mutlu ettin bizi.
Bir mukabele.
Hemen konuya gireceğim. Çok da uzatmayacağım. Fingerstyle denen bir olay var. Eğer hala ne olduğunu bilmiyorsanız hemen şu anda giriyorsunuz YouTube'a, arıyorsunuz ne olduğunu. Hatta Ali'nin kanalına bakmayı da ihmal etmeyin çünkü bayağı öğretiyor orada aslında, değil mi? Ben yanlış görmemiştim baktıklarım.
Yeni derslere başladım. Neyi nasıl yaptığımı, hangi süreçlerden geçtiğimi. Onun öncesinde de akustik gitarları tanıtıyorum tabii. Böyle bir video serisine başladık YouTube üzerinden.
Çok güzel görünüyor. Hemen bilmiyorsanız bakın. Biz yine de birazcık anlatalım ne olup ne bittiğini. Şimdi fingerstyle abi farklı bir teknik anladığım kadarıyla. Gitarı gitar olmaktan çok daha farklı bir noktaya getiriyor diye düşünüyor. Benim yorumum en azından böyle oldu.
Dinlerken dinleyicide aynı anda iki gitar çalıyormuş hissi yaratan bir çalım stili. Adı üzerine parmak stili. Ben bunu Türkçe bir şey de bulmaya çalışıyorum fakat o kadar çok yurt dışında da tasdiklenmiş bir isim ki fingerstyle. Yani uzak doğuda da herkes fingerstyle diyor.
Fingerstyle diyor.
Örneğin çok beğendiğiniz bir şarkı, I Will Always Love You atıyorum. Yanına fingerstyle yazıyorsun. Onun akustik gitarlı versiyonu bulmuş oluyorsun YouTube'da. O yüzden ben de fingerstyle diyorum.
Bence de iyi yapmışsın dokunmayarak. Abi şimdi senin normalde direkt hani herhangi bir okuldan tasdikli müzik eğitimi yok anladığım kadarıyla, değil mi? Kendi kendine öğrenerek başladın bu işlere yani birazcık.
Kendi kendime eğittim, evet.
Sonra ama bir baktık ki hani bir bakıyoruz globalde bayağı ciddi ciddi birincilikler, ikincilikler falan da olmuş fingerstyle üzerine.
Evet, aynen.
Peki bunların hepsi nasıl başladı yani? Hani ne oldu? Bir gün sabah kalktın ve <laughs> fingerstyle çalmalıyım mı dedin? Hani bunları merak ediyorum aslında birazcık.
Ben bu tarz gitar çalım stilini yaklaşık 3,5-4 sene önce YouTube üzerinde gördüm. Daha öncesinde de görmüştüm ancak 3,5-4 sene önce aslında bunu yapmaya karar verdim. Baktım insanlar internet üzerinde tek gitar çalıp hikayelerini anlatıyorlar. Dedim ben de bunu yapabilirim. Daha sonra kanalize oldum. Solo gitar üzerine beste, nasıl iyi bir beste yapabilirim? Onu araştırdım, okudum, ettim, denedim, kaydettim, dinledim, düzelttim filan. Sonra elimdeki materyallerle yurt dışının yolunu tuttum, oradaki insanlara gösterdim. Tepkileri çok iyi oldu. Akabinde de Yarışmalara katıldım, ödüller aldım. Albüm yaptım. Ama şunu söyleyeceğim, şunu çözdüm Can. Ben kendime müzik olarak hep ödev verdim, hedef koydum. Yani bugün bunu çalışacağım, yarın şunu çalışacağım, bu hafta bu şarkıyı öğreneceğim, şu tekniği, şu akort sistemini öğreneceğim filan gibi sürekli hedefler koyup kısa hedeflerle bunları gerçekleştirdim. Onun en sonunda bu başarıya giden yol oldu. Hani programdan önce diyordum bu başarı hikayesi filan diye konuşuyorduk.
Hedef koymak gerekiyor.
Önemli olan hedef. Nasıl çalışacağız? Önce hedef koyacağız. O hedeflere ulaşacağız. Sonra yeni hedefler gelecek. Bu şekilde oluyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Orayı çok üstün körü geçtin.
Hop.
Arp, Arp iyi misin Arp?
<laughs>
Tamam. Arp iyi değil mi? Sıkıntı yok Arp'ta. Tamam. Arp lütfen. Tamam. <laughs> Şey soracağım. Onu çok böyle üstün körü geçtin. Bir şey yapalım. Şurayı üstün körü geçtin abi. Dereceler aldım deyip geçtin ama orada çok önemli şeyler var aslında. Hani ciddi ciddi yarışmalar. Önce Kanada sonra Amerika mı? Önce Amerika sonra Kanada mıydı?
Önce Kanada sonra Amerika.
Bir hani bir onları bir en azından söyle, şurada şu birinci oldum, şurada ikinci oldum diye.
Şöyle <laughs> biraz utanıyorum yani, daha doğrusu şey olur ama şöyle bir şey.
Yani çok naif bir insansın. Ya ki çok naif bir insansın aslında.
Aslında ben müzikte yarışma olayını çok sevmiyorum.
Hı hı. Doğasına mı aykırı geliyor?
Doğasına aykırı. Ancak yaptığınız işi tanıtmak anlamında
Daha büyük kitlelere ulaşmak anlamında.
önemli bir şey. Gittik çok centilmen ortamlar tabii. Herkes gitar kardeşi yani herkes birbirine destekçi. Öyle bir ortam, güzel bir ortam.
Müzik kazansın diyorlar belki de.
Tabii. İlk işte Kanada Gitar Festivali'nde ikincilik aldım. Sonrasında Indiana State Fingerstyle yarışmasında Indiana'da Amerika'nın göbeğinde birincilik aldım.
Ya bu şey gibi başlamadan önce şu örneği veriyordun aslında yani hani bugün bir Amerikalı çıkıp gelse ve Sivas'ta bir bağlama şampiyonasında şampiyon olsa hani aynı eşdeğer noktada bir şey aslında senin başardığında şey. Peki abi albüm falan
Çok sağ ol. Evet, bir albüm yaptım.
hı hı.
Kendi imkanlarımla kaydettim. Daha sonrasında bu Fret Monkey Records diye bir plak şirketi var. Ben de oraya bağlıyım. Aslında bu plak şirketinden ziyade bağımsız gitarist oluşumu. Biz dünya üzerine 22 gitarist, Türkiye, Amerika, Kanada, İrlanda, İngiltere, Almanya, Hindistan filan. Buradan 22 gitarist birleştik, güçlerimizi toparladık. Bir plak şirketi gibi bağımsız bir gitarist oluşumu, platformu gibi bir şey oluşturduk. Bunun üzerinden çıktı albüm. Dijitalde var, Spotify'da var, her yerde var, dinleyebilirsiniz.
Tamamen kendi bestelerinden oluşan 11 şarkıdan oluşuyor.
Ve bu tatta ilerliyor. Peki yenisi gelecek mi peki?
Yenisinin yarısını yazdım. Bir de Türkçe cover albümü yaptım.
Heh.
<clears throat>
Çünkü biliyorsun çok severiz biz Türk halkı olarak coverları aslında.
Coverları severiz. Bu biliyorsun sosyal medyada paylaştığım işte Batsın Bu Dünya, Ele Güne Karşı, Gurbet. İşte daha da yaptım isimleri zaten perform edeceğiz.
Ki onlara
Bunları da yaptım ama işte basmak istiyorum bir an önce bir plak şirketi aracılığıyla.
abi.
Türkiye'de basmak istiyorum yani bunu. Rafa girsin istiyorum.
Peki abi gelecek planları nedir? Hani
Ya aslında böyle ufak tefek planlar var ama biraz spontane gelişiyor her şey. Yani 3 sene önce böyle bir şey bu durumda olacağım hiç aklıma gelmezdi. Şimdi 3 sene sonra ne olur bilmiyorum artık.
hı hı.
Yani biraz da ben işin müziğindeyim yani. Biz de keyif almaya bakıyorum.
Keyif almaya bakıyorum aslında diyorsun.
Bir şarkı gelir, diğeri gider. Biz de öyle yapıyoruz, ediyoruz yani.
Tam bir sanatçı kafası değil mi aslında bir yandan? Aa, müzik falan.
Tabii, tabii yani.
Peki abi arp gitarla tanışman nasıl? Çünkü zor, yani ilginç bir enstrüman.
Abi gitarla çok ilginç bir enstrüman. Ben bu enstrümanla geçen sene New York'ta katıldığım bir gitar kampında tanıştım. Normal gitardan farklı olarak şu alt tarafı normal gitar can, şunlar normal gitar telleri ve üstte ekstradan 6 tane tel var.
Hı hı. Hı hı.
Bu telleri istediğin gibi akortlayabiliyorsun. Bunlar senin arkadaşın, yardımcın oluyor. Tabii kendine ait bir çalım stili var bunun.
Peki yine fingerstyle mı çalıyorsun burada?
Tabii yani ama tabii parmak penayla da çalabilirsin.
Hı hı. Sen nasıl çalıyorsun peki?
Ben parmakla çalıyorum tabii. <laughs> Ellerimle çalıyorum.
Tabii ki de fingerstyle dedik yani.
<laughs>
Hani teşekkür ederim öncelikle geldiğin için.
Ben de teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Başarılarına devamını diliyorum. YouTube sayfasını takip etmeyi unutmuyoruz. Bu da bizim de bir şeyimiz, faydamız olsun umarım. Sefalar getirdiniz efendimiz. Hoş geldiniz.
Sağ olun. <laughs> Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.